kurulmadık. Hiçbir zaman da böyle düşünmüyoruz. Çünkü e, bu camiada zaten e, bu işleri yönlendiren kurumlar az sayıda olduğu için e, bu sayıların daha fazla olup e, ordu hemşehrilerimize, Ünye hemşehrilerimize daha fazla e, hizmet eden kurumların olması e, yönündeyiz.
Evet.
Bu yönde düşünüyoruz. E, ben e, buradan e, federasyonumuza bağlı dernek başkanları adına, e, yönetim kurulu adına, e, kurucular kurulu adına da e, sizin nezdinizde tüm orduların e, mübarek Ramazan bayramını kutluyorum. Tüm İslam alemine de sağlıklı, mutlu günler e, diliyorum. İnşallah e, bu son e, bir araya evde kaldığımız, bir araya gelememe bayramımız olur. Bundan sonraki bayramlarda, önümüzde Kurban Bayramı var, sonra yine Ramazan Bayramı geliyor. E, bu tür önümüzdeki bayramlarda da Allah-u Teala bize bir araya gelmeyi nasip eder. Yine eskisi gibi e, olarak, tokalaşarak, birbirimize sarılarak e, o günleri özledik. O bayramlarımızı geçiyoruz.
İnşallah. Sevgili başkanım, çok teşekkür ediyorum. E, ağzınıza sağlık e, diyorum.
Evet.
E, İnşallah e, bu süreci atlatır, yüz yüze gelir, sohbet ederiz, ziyaret ederiz. Allah'a emanet olun diyorum sizlere.
Çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan e, size ve Altaş T V'ye de e, şükranlarımızı sunuyorum. Ünye Sivil Toplum Kuruluşu Federasyonu olarak. Hoşça kalın.
Peki, çok teşekkürler başkanım. Evet, e, kıymetli dostlar, e, yeni kurulan Ünye e, Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu e, Sayın Başkanımız Cengiz e, Başkanım, e, gerçekten geçen sene program yaptığımız zaman hazır e, ve stratejik bir şekilde programlarını hazırlamışlar ve e, bize de böyle bir e, program yapma fırsatı vermişlerdi.
Tamam.
E, kendilerine e, ve tüm yöneticilerine e, teşekkür ediyoruz. Güzel bir e, süreç. Tabii az önce ifade ettiğimiz gibi e, her biri kamu görevi görüyor. E, dolayısıyla e, tabii ki